Hemen.
Başaklarla.
Şimdi Başaklara geçiyoruz.
Sevgili Başaklar, bu hafta sizi neler bekler? Bu gerileme sizi nasıl etkileyecek? Siz neye dikkat edeceksiniz? Tehlike çanları hangi alanınızda çalıyor? Aşk mı, iş mi, sağlık mı? Hadi bir görelim tabloyu. Evet, yine sağlık konusunda Başaklar galiba bir tehlike altındalar.
Yani onlar e, bu hafta zihinsel ve ruhsal depresyonu temsil eden ya da acaba depresyonda mıyım diyebileceğiniz <coughs> etkiler içerisinden geçebilirsiniz. Ama bunu büyük sorunlar haline getirmemeye, bedeninizi dinlerken evhamlar yapmamaya özen gösterin. Bu hafta mümkün olduğunca başınızı serin, ayağınızı sıcak tutun. Mümkün olduğunca kendinize huzur verecek anları, ortamları oluşturmaya özen gösterin. Ee, birlikte dertleştiğiniz arkadaşlarla birbirinizi doldurarak, efendim şikayetlerinizi çığ gibi büyüterek zaman geçirmemeye özen gösterin. Yakında, çok yakında, yani iki günlük bir süreçte çarşamba itibariyle gerek sosyal gerek iş yaşamlarında Başaklar hareketli günler yaşayacak ve geçirecek. Bu hareketli günleri yaşayıp geçirmeleri umutsuzluk yaşadıkları iş konularında ve işle bağlantılı iletişim konularında inanılmaz derecede fırsatların ve imkanların artarak değişmesine, kendinizi geliştirmenize etki edecek ve neden olabilecek. Görüşlerinizi, kendinizi ifade etmeyi, kariyer konusunda planladıklarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Başkalarının sizin için ne düşündüğü konusunda, özellikle iş hayatınızda üstleriniz ve aslarınız konusunda endişeler ve evhamlar yapmamaya özen gösterin. Kendi içinizde tam ve bütün olmaya, kararlı ve güven duygunuzun kalıcı, kalıcı olması gerektiğini de sağduyulu bir şekilde korumaya çalışın. Aynı zamanda öğrenme ve öğretmeye karşı ilgileri çok artıyor bu hafta. Birilerine bir şey öğretmek size keyif verebilir. Bilmediklerinizi de yakınlarınızdan ya da çevrenizdeki birilerinden öğrenmek ayrıca sizi mutlu edebilir. Öğrendiğiniz ve bilgilendiğiniz her şeyi net, huzurla, keyif alarak paylaşmak da sizin kendinize ayrıcalık katacak. İç dünyanıza yönelerek kendinize uzun bir süredir sorup cevap alamadığınız konularda hafta sonuna doğru öğrenebilme yetisiyle ayrıca huzur içinde olacaksınız. Sağlıkta ihmalci olmamaya, hep her anınıza şükretmeye, kendi içinizde mutluluk oluşturmaya özen gösterin. Siz Başaklara bu hafta spotum, Emin duygularınızın ve güven dolu duygularınızın çevrenize yansıması, özellikle umutsuz kişilere yardımcı olmanız sizi daha çok mutlu edecektir. Ee, çevrenize hizmet etmekten alıkoymayın kendinizi.
Spot ne?
Spotum en büyük sadaka güler yüzdür. Biliyor musunuz?
Ha, evet.
Hep güler yüzlü olun sevgili Başaklar.
Her şeye rağmen değil mi?
Her şeye rağmen gerçekten, yani baktığınızda birinin yüzü gülüyorsa, samimiyetle söylüyorum, orada bir enerji var. Ama mostr, mostralık mı deniyordu ona, ne deniyordu? <laughs> Hani böyle somurtmak, ha pardon, mostralık başka bir şeydi. Ben eski enerjilerde olmadığım için karıştırabiliyorum, çok özür dilerim. Ee, böyle asık suratlı insanları hiç sevmiyorum.
Somurtkan.
İnanın böyle bazen bir yere gidiyorsunuz, asansör kapısını açıyorsunuz ya. Ay sanki karşıda savaş var. Birileri ölmüş, cinnet oluyor. Adamın surat beş karış. Ne var günaydın desen ya da iyi akşamlar desen, değil mi? Ben hep öyleyim. Hani hep sürekli çiki çiki baba durumundayım. <laughs> Öyle bir şarkı vardı ya. Ya ne var günaydın, iyi akşamlar, merhaba demekte.
Tabii.
Selamı sabahı kesmeyin birbirinizden. Yani yabancı yabancı diyorsunuz. Onlar hep birbirlerine selam veriyor. Arkalarından iş çevirse de. Burada hem önden çeviriyorsunuz hem arkadan çeviriyorsunuz. Sonuçta hayat da sizi çeviriyor. Hem de nasıl çeviriyor?
Değil mi?
Ha, ooo, feci çeviriyor da görebiliyorsa ama göremiyorsa amenna.
Çok alemsin Nuray.
Sinir oluyorum, sinir bu asık suratlı, sevgisiz, marjinal görünmeye çalışan insanlardan. Sevmiyorum işte, sevmeyeceğim de.
Ben de öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Ya yemin asansöre biniyorum. Hiç önemli değil benim o asansördekilerin tanıdık ya da tanımadık olması.
Ha, merhaba de ya, ne var yani? Hele şu elini uzatıp da elini vermeyenler var ya. Aha diye.
Şöyle şöyle tut bak gel.
Ya da şuradan tutuyor.
Parmağın ucuyla tutar.
Neyine tutarsın buradan? Neyine? Neyine? Tut şöyle bir sık.
Ha?
Bir hisset o enerjiyi.
Hiç.
Zaten eldir enerjiyi veren.
Doğru söylüyorsun.
Ya da şöyle yapıyorlar ya. <laughs>
O ne?
Ben merhaba. Elinde tutmuyor, yanağına vuranlar var. O da moda oldu şimdi. O da yeni marjinal hatunlarda.
Bilmiyorum.
Tabii merhaba diyeyim.
Bilmiyorum ben onu.
Böyle böyle merhaba yapıyor.
Ha, ne olacak yani?
Ne var yani, sarılsan, kucaklasan.
Sevgini göstersen bir şey mi eksilir?
Hadi evhamlısın, hastalık geçecek, grip geçecek, kıştır diye korkuyorsun. O zaman merhaba de geç ya.
Nasıl içi dolmuş? Nasıl? Sabah günaydını kim esirgedi senden?
Evet, samimiyetsiz. Benden mi?
<laughs> Evet.
Düşünüyorum. Kimse esirgemedi aslında. Benim evimde her şey.
Esirgemiş. Ben seni tanırım. Biri esirgemiş bir şey bir takmış o sabah.
Ha, evet evet. <laughs> Doğru, şimdi hatırladım.
Tabii.
Reddetmiştim. Doğru, anlatırım sonra sana.
Peki. Bu arada